365 Oda ve Borsa, Sıfır Fayda. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu sosyal medyada bir tweet paylaştı. Zirai don felaketi, tarımsal üretimde ciddi hasara yol açtı. Zor durumda olan çiftçilerimizin yanında olmamız gerekiyor. Kıyamam ya. Bana fazla sert geldi bu çıkışı. Resmen aba altından sopa gösteriyor sanki. Kime söylüyor peki? Ziraat Bankası başta olmak üzere bankalara. Tabii iktidarın konuyla ne alakası var değil mi? Ziraat Bankası halkın bankası sonuçta. Biz toplanıp aramızda karar verelim istiyor demek ki. Ülkeyi yönetene laf söylemek kimin haddine? Kolay değil 24 yıl boyunca aynı koltukta oturmak. Koltuk bildiğin ehliyet alacak, seçimlerde oy kullanacak yaşı çoktan geçti. Üzerine oturan değişmedi. Alternatif adayların çıkmaması ya da çıkanların ayağının kaydırılması aslında tüm bu tablo sistemin tıkandığını, alternatif üretemediğini gösteriyor aslında. İş dünyasının çıkarlarını savunması gereken bir oluşum yıllardır üç maymunu oynadı. TOBB gibi dev bir yapının işlevsizleştirilmesi de ayrı bir başarı. TOBB, 81 il ve 160 ilçeye yayılmış 365 oda ve borsanın çatı kuruluşu. Peki gerçekten merak ediyorum, bu kadar oda, borsa ne işe yarar? Neden aidat toplar? Ta 2013 yılında Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na yapılan oda ve borsaların topladığı aidatlar üyeler açısından büyük külfet haline gelmiştir, acilen kaldırılmalıdır şikayeti üzerine düzenleme çalışmaları başlatıldı. Acilen denildi ama pek de aceleleri yok gibi. Tam 12 yıl geçti. Her meslek grubunun birden fazla odası, derneği var, zorunlu üyesin, kayıt ücreti, yıllık aidat derken bir sürü akıl almaz kalemden para istenir. Ödemezsen haciz gelir. En basitinden sigorta acenteleri, TOBB'a, levha, aidat ücreti olarak 500 TL veriyorlar. Şube sayısına göre bu ücret katlanıyor. Neden? Ne faydaları var sigorta acentelerine? Yetmiyor. Her şirket beyan ettiği kazanç üzerinden munzam aidatı ödüyor. Ciro'dan da pay alınca oluyor sana çift sarılı yumurta. Şirketin taşınması, isim değişikliği, tescil işlemleri, belge harçları, tam 40 ayrı kalemden para toplanıyor. Bildiğin para basma makinesi. Peki bu paralar nerelere gidiyor? Kimlere maaş olarak ödeniyor? Harcama yetkisi kimde? Bilen beri gelsin bize de söylesin. TOBB'un kasasında ne kadar parası olduğu sır kapsamında Cumhurbaşkanlığı Denetleme Kurulu denetliyor ama sonucu kimseye söylemiyor.
Nasıl bir kaynak varsa artık, gidip Yassıada'da otel yaptılar. Büyük zarar etti. Satışa çıkardılar. Yerli otomobil işine girdiler. Üyelerine faydası neydi? AKP'ye propaganda aracı lazımdı seçim öncesi. İş insanı yıl sonunu nasıl getireceğini kara kara düşünürken, toplanan para kâr etmesi mümkün olmayan projelere gömülüyor. Yerli otomobil demişken, Audi'nin, Mercedes'in en son modellerini görmek mi istiyorsun? Hiç öyle. İnternetten araştırma, git aidat yatırmaya, gir otoparka, canlısını gör doya doya.